Merhaba çocuklar, yine bir etkinlikte birlikteyiz. Bugün sizlerle çok güzel bir etkinlik yapacağız. Biraz dikkat gerektiriyor. Bu etkinliğimiz için gerekli malzemelerimiz kulak çubukları, kağıt, kalem ve sulu boya. Bu etkinliği yaparken büyüklerimizden yardım isteyebiliriz. Çünkü onların bize hazırlaması gerekiyor. Biz yerleştirmelerini yapacağız. Fakat kulak çubuklarının pamuklarını sizin boyamanızı istiyorum. Kağıda bu şekilde şekiller çiziyoruz. Bakın mesela örnek göstereyim. Turuncu ve mavi, turuncu ve yeşil var burada. Biz bu şekilde eşleştireceğiz. Şimdi ben sizin için şu boş kısma bir tane de üçgen şekli çizeceğim. Ve istediğim gibi boyayacağım kulak çubuklarını. Şöyle. Kulak çubuklarının pamuklarını dediğim gibi siz boyayın. Ama bu kısmı bir büyüğünüzden yardım isteyerek hazırlayın. Çünkü sizin bilmemeniz gerekiyor. Ben şimdi bunu çizip ve boyuyorum. Hazır olmuş kısmını birlikte devam edeceğiz. Evet, kulak çubuklarımızı boyadık, şekillerimizi çizdik. Şimdi yerleştirmeye başlayalım. Kırmızı ve mavi, yeşil ve turuncu, pembe ve yeşil, kırmızı ve yeşil, kırmızı, yeşil tekrardan, sarı ve lacivert, kırmızı ve pembe, mavi ve pembe, yeşil ve mavi. Evet, bu şekilde yerleştirdik. İsterseniz daha fazla şekil çizip daha fazla kulak çubuğu boyayıp bu aşamaları çoğaltabilirsiniz çocuklar. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere.